Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Sina ve bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile'da bedava elit oyuncu alacağız arkadaşlar. Ee, şimdi mesaj gelmiş, pardon, kusura bakmayın. Arkadaşlar bedava elit oyuncu alacağız. Bunu nasıl alacağız? Bu sunucularımızı test et, e, etkinliğini yaparak bedava elit oyuncu alacağız. E, bir tane normal elit oyuncu alacağız. Bir tane de Sven Bender alacağız. Şöyle bekliyoruz bakalım. Ha, atak pozisyonu zaten üçe iki şu an. Bunu atarız rahat bir şekilde gibime geliyor. Şöyle James Rodriguez klasiği, klasiği yaptık ve attık. Arkadaşlar bu arada bu benim e, FIFA'daki ilk facecam'li videom. Yani e, videoya like atarsanız, atarsanız çok mutlu olurum cidden. E, beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Yani beni destekleyenler like atarsa çok sevinirim. Ee, daha çok FIFA videosu gelir aynı zamanda like atarsanız. Arkadaşlar şunu söylemek istiyorum sizlere. Ee, oylama yapmıştım. Zaten oylamayı da gecenin köründe yaptım yani. Öyle bir oylama yaptım. James Rodriguez'e bu arada güzel attık yani. Ee, oylama yapmıştım. Oylamada da e, facecam'le mi çekeyim, facecam'siz mi çekeyim? Facecam'li dediler. Gecenin köründe yaptım. Saat iki mi? Tam onu da hatırlamıyorum. Şimdi bakalım sunucu testi e, paketimizi açıyoruz. İki tane paket varmış. Birincisini açtım bakalım. Aa, sunucu testi geldi. İkincisini de açacağım bakalım ne çıkacak. Açtım. Nacho Monreal çıktı. Allah belanı vermesin. Abi bu ne ya? Fotoğrafını çektim şu an. Abi bu ne ya? Yuh ya, böyle bir şey olmaz ya. Böyle bir şanssızlık olmaz. Ne diyeyim yani? Ee, böyle bir şey olmaz ya. Cidden böyle bir şey olmaz. Bu sunucu testini de yerleştireyim şöyle. Yani çıkabilecek en kötü oyunculardan biri çıktı. Cidden çıkabilecek en kötü oyunculardan biri çıktı. Yani beni hiç mutlu etmedi bu. Cidden çok kötü çıkan oyuncu. Yani hiç beklemiyordum. Yani güzel bir şey çıkabilirdi. Ee, zaten videodan sonra direkt şeylere bakacağım. Gruptaki diğer arkadaşlara bakacağım neler çıkarmış diye. Neyse arkadaşlar, ben bunu tamamlayıp geleceğim. Ee, o zaman Sven Bender takılacağız bakalım. Evet arkadaşlar, Sven Bender'ı da aldık. Defansımızı fullledik. Full elit defansla takılıyoruz. Ee, cidden çok iyi oldu. Ee, arkadaşlar hazır olun. altı yüz binlik paket açılımı videosu gelecek kanala. Ee, yarın veya öbürkü gün. Bir de doksan dokuzluk James Rodriguez'i size tanıtacağım, göstereceğim. Ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. O da Türkiye'de ilk bir video olacak galiba. Yani e, benden önce, hemen önce çekerlerse Olmaz. Şimdi bakalım Sven Bender'e. Sven Bender seksen iki stoper. Ee, Sven Bender aslında eskiden, eskiden dediğimde birkaç sene önce orta saha oynuyordu. Biraz defansife yatkın orta saha oynuyordu. Ee, şimdi böyle oynuyor stoper. Bayağıdır galiba stoper oynuyor. Hummels da gitti Bayern'e zaten. Ee, o da bayağıdır stoper oynuyor galiba. Arkadaşlar, e, şunu size söyleyeyim bu arada. E, videoyu, e, beğenmeyi, beğenmeyenleriniz olabilir. Ne bileyim facecam'den, tipimden olsun falandan filandan. Arkadaşlar, e, size de soruyorum. YouTube'dan da bunu soruyorum. Yorumlara lütfen yazın. Facecam'li mi çekeyim, facecam'siz mi çekeyim? Facecam'li diyorsanız facecam'li videolar çekeceğim. E, facecam'siz düz video çek diyorsanız facecam'siz çekeceğim. Sizler için hangisi daha iyiyse onu söyleyin. Facecam'li olursa, e, birkaç hafta içinde green screen'li videolar gelecek. Yani bu arkadaki şeylerin olmadığı videolar gelecek. Nasıl söyleyeyim size? E, hani oyunun içindeymiş gibi oluyor ya videoda. Onun gibi. E, örnek olarak mesela Oyun Delisi yapıyor bunu. Pek izlemiyorum ama yani birkaç kere görmüştüm. E, Bender'e bakalım bir. Bu arada yani tekrar söyleyeyim. Yoruma yazmayı unutmayın arkadaşlar. Facecam'li mi olsun, facecam'siz mi olsun? Facecam'li olsun diyorsanız facecam'li olsun yazın. Facecam'siz diyorsanız facecam'siz yazın de arkadaşlar. Ee, Bender'in özelliklerine bakalım şimdi. Ee, hızlanması kötü. Zaten stoper. Pek bir hızlanma beklemiyoruz. Agresiflik seksen yedi. Ee, gereksiz agresif bu. Ee, kafa vuruşu yetmiş sekiz. Ama stoperler çok ileri çıkmıyor. Yani gerçekte çıkan burada çok çıkmıyor. Markaj seksen iki, bu güzel. Müdahale seksen yedi. Bu çok güzel. E, kısa pas, uzun pas ortalarda geziniyor. Farkındalık seksen dört. E, şut gü-, şut gücü yetmiş dört ama artı birim var ve artı ikim var. İkisinden biri. E, yetmiş beşe yükseliyor. E, reaksiyonlar seksen. Sprint hızı zaten önemli değil stoperlerde. Güç yetmiş sekiz arkadaşlar, pozisyon almada kırk dokuz zaten o kalecilikle alakalı bir şey. Ee, neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoya like atmayı unutmayın. Daha çok facecam'li ist-, video istiyorsanız aşağı yorum olarak facecam'li olsun yazmanız yeterli benim için. Ee, bu şeyler hakkında da konuşabiliriz, sohbetler edebiliriz. Size ne çıktı merak ediyorum. Onu da söylerseniz çok sevinirim. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.